Alın size bir oyun videosu daha. İyi seyirler. Patlıcan. Domates. Patlıcan. <laughs> Tamam, hazırım.
Ne kadar komik.
Şaşardım, şaşardım yani. Diyor lütfen sen olma. Bak seni sevmiştim. Mor. Lütfen kanka. Allah rızası için beni öldürme. Aa yeşil. Ver ver. <laughs> Nerede olduğunu bilmiyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ha, söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Birazdan zaten raporlarlar. Diyor, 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 diyor. Kalk, kalk, kanka. Lütfen bak biz arkadaştık. <laughs> Çok mantıklı. Bak bu çok... Ya of yeter artık. 10 dakika mı? Yuh ya. Yeter ama ya. Yeter ya. Ben niye? Ben değilim. Abi ben niye raporluyum? Allah'ın geri... Pardon. Pardon. Ah ya şimdi ben söylersem Allah'ın gerizekalıları pink diyecek değil mi? Ben öldürmedim. Yemin ederim ben öldürmedim. Dino, Dino ya. Allah çarpsın Dino. Neden değil? Abi gerizekalı. Boşsunuz. Sanki katil olsam orada ölünün yanında merhaba kahve içmek ister misin diyeceğim ölüye. Lütfen artık lütfen ben çıkayım artık ya. Ana! Yeter. Ya yeter ama ya. Beyaz gibime geliyor. Büyük bir ihtimal beyaz zaten.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Gelme! Felix! Felix! Felix!
Niye oraya kaçıyorsun? Oradan kaçıp buradan gelirdin.
Burada yol var sandım.
Salak, yemin
Ya gene ben yaşasın. Ya yeter! Hı, şaştık mı? Ya of.
Beyazmış.
Blue! Ne alaka Blue? Blue niye bizi kovalıyordu? <laughs> Saça bak. 5 dakika.
Ya ne yaptım? Bir kere çıktım ya. Şaşmadım. Kırmızı lütfen. Hayır. Batan bir batan. Oha. İkinizden birisi katil ve ben sıçacağım birazdan. Yemin et. Ya sen bir defa giriyorsun direkt çıkıyorsun. Ben 20 kere giriyorum ya. Ne? Ya burada adam vardı.
Ceza vermesin abla. Niye ben oynadın?
Gel gel.
Velet.
Ne kadar
Ya hanginiz beyaz? Ağzını beyaz olacağım, çık. Beyaz olma.
Ağlamadım.
Gel buraya. Ben beyazı öldüreceğim. Şu beyazı öldüreceğim. Not yazıyorum bir de. <laughs> Blue dedikten sonra 3 kişi oy verdi. Beyazı öldüreceğim. Gel bakalım beyazlı. Ah, sen intikamımı alacağım dedim mi dedim. Ben de dedim ki bilmiyorum, ben görmedim. Aa, bak çok güzel.
Onlar orada kavga edecekler.
Kim ölür ben de onu öldüreceğim. Abi çok efsane bir şekilde taktik yaptık. Sadece tek sıkıntım bu yani. Niye bütün sülale burada? <gasps> Yemin ederim ben deli. Yes! Çok mutluyum. Yok. Gene mi? Hele şükür.
No. What no?
Piç. Sensin piç. Kes ananı piç. Boş yapma. Neden küfür ediyorsun? Çocuk. Sen ettin. Annen di mi o?
Look at my dab.
Ağla. Naz Türk müsünüz? Mesaj yaz. Türk'üm. Evet.
Fuck Turkey.
Ananı halaya kaldırırız.
Sıktı ya. Burada birisi ölecek birazdan. Hı, dedim. İki kişi ölmüş.
A few moments later.
Bu arada ölmüşüm.
Cafeteria.
Nerede?
Cafeteria.
Ya! Her şeyi bok yapıyorlar.
Ne oldu?
Sonra niye oynamıyorsun?
Abla ne oldu?
Bundan oynamıyorum. Bu mallar yüzünden.
Nasıl?
Sana ne Zeynep, sana ne? Burada duracağım, adam gelince. Ya of ya! Hele şükür ya. Merhaba.
Orange.
Abi direkt direkt ya, direkt oy veriyorlar. Orange. Ok.
As I was about to take my shoes off on the rooftop, there I see a girl with braided hair there before me. Despite myself, I go and scream, "Hey, don't do it, please."